Bismillahirrahmanirrahim. Habibim de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız beni de sevin. Bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı örtsün. Resulullah'ı sevmenin alameti, sözü sevdiğinin zikri olur. Konuştukça onu yad eder. Sustuğu zaman onu düşünür. İşi gücü ona itaat etmek olur demişlerdir. Rabiatül Adeviye, kişi sevdiği şeyi çok zikreder buyurmuştur. Sevilenin zikri sevenlerin kalplerine yerleşir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmenin alametlerinden biri de onun ismiyle anıldığı zaman saygı, sevgi, tevazu ve tezellül ile ona selatü selam okumaktır. Sahabe-i kiram Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismini duyunca onun sevgi muhabbetiyle kalpleri rikat gelip ağlarlardı. Tabi'in ve ondan sonra gelen ve ona aşık olanlar da hep böyleydiler. Peygamber Efendimiz'i sevmenin alametlerinden biri de onu görmeye ve ona kavuşmaya iştiyak duymaktır. Zira her seven sevdiğiyle buluşmayı çok ister. Ona aşık olanlar rüyasında görüştükleri gibi vefat ederken de ona kavuşacağım diye sevinirler. Bilal Habeşi vefat etmek üzere olduğu zaman hanımı üzüntüyle ağlıyordu. O ise sevinerek yarın dostlarla Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarıyla buluşuruz diyordu. Ebu Sufyan bin Harp ilk Müslümanlardan Zeyd bin Desisi'ye, Desine'ye işkence ediyor ve diyordu ki, seni bıraksak da yerine Muhammed'i katletsek ve senin ehlinin çoluk çocuğun arasından kalsan razı mısın? Zeyd'in cevabı, vallahi ben çoluk çocuğum içinde bulunduğum halde Resulullah'ın ayağına diken bassa bile razı olmam. Onun yerine ölürüm. Bunun üzerine kafir durmadan ben hayatımda Muhammed'in ashabının onu sevdiği kadar bir kimsenin bir başkasını sevdiğini görmedim. Canımız feda ona ya Resulallah. O güzeller güzeli, alemler sultanı, kainatın efendisi, aşıklar, sadıklar rehberine, her şey aşık, taşlar, ağaçlar, kuşlar, hayvanlar ona aşık. Andolsun ki Allah da sizin için, Allah'ı ve ahiret gününü umar olanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel bir imtisal numunesi vardır buyurmuştur. Allahu Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri. Allah El-Ahzab suresi yirmi bir. Sizin içinizde hayatta olanlar birçok ihtilaflar görürler. Binaenaleyh benim sünnetimden ve hidayete nail olan Halife-i Raşid'in sünnetinden ayrılmayınız. Ona sımsıkı sarılınız. Zira her bidat dalalettir buyurulmuştur. beş yüz Hadis adlı eserden sizin ümmetin bozukluğa bir zamanda benim sünnetimle amel eden bir kimse için şehit sevabı vardır. Diğer bir rivayette yüz şehit ecri vardır buyurmuştur. Her kim benim sünnetimi yaparsa, izinde yürürse beni sevmiş olur. Beni seven de cennette benimle beraber olur. Senceri Muhtasarul Ahadis sayfa yüz otuz sekiz.
Hiç şüphe yok ki bizim dünya ve ahiret selametimiz, refah ve saadetimiz mücerret Allah'ı sevmekle, Allah'ı sevmek ile Peygamberi sevmekle, onun gösterdiği yoldan gitmek ve ona tabi olmak ve kemalatı ahlakiyelerini daima kendimize numune yapmak ve sevgisiyle kalplerimizi aydınlatmaya çalışmak, sünnetiyle amel etmek ve yasak ettiği şeylerden de sakınarak yapmamakla mümkündür. Zira Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'inde Peygamberin getirdiklerini tutunuz, yasak ettiği şeylerden sakınınız buyuruyor. Haşr suresi yedinci ayette. Habibim de ki eğer Allah'ı seviyorsanız beni sevin, bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve suçlarınızı örtsün. Mahmud Abdülbaki Efendi Mevahibül Ledünniye tercümesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sevmenin alametlerini şöyle sıralar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i seven kimse onun bildirdiği İslam dinine candan bağlı olur. Öyle bir derecede olmalı ki neye hüküm ederse can ve gönülde onu güzelce kabul eder ve ona edeple itaat eder. Nitekim Allah Celle Celaluhu Nisa suresi altmış beşinci ayeti kerimesinde mealen şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, Rabbin hakkı için aralarındaki ihtilafa seni hakem yapıp sonra senin verdiğin hükmü nefislerine ağır bulmayarak tam teslimiyetle teslim ve rıza olmadıkça iman etmiş olamazlar. Peygamber Efendimiz'i sevenler sözlerinde ve işlerinde onun dinine yardım ederler. Onun ahlakıyla ahlaklanırlar. Cömertlik, iyilik, yumuşak davranmak, tevazu, sabır ve diğer güzel ahlaklarında ona özenirler. Musibetlere sabredip onun muhabbetiyle teselli bulurlar. Zira seven kimse sevginin lezzetiyle musibetin şiddetini unutur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kişi sevdiğini ne yapar? Bolca anar. Peygamber Efendimizin hayatını anlatır. Her yerde ona tabi olur. Allah onun şefaatine bizleri nail eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.